Desenlerimizden birkaçını sizlere göstereceğim. İlk önce en pahalı olan serimizden başlayalım. Termal izolasyon, gürültü azaltma, U V engelleme ve yüzde yüz ışık geçirmeyen bir serimiz var. İçerisi alüminyum kaplamayla e, kalın bir kumaş yapısı, bal peteği formundaki e, modellerimiz mevcut. Honeycomb serisi olarak geçiyor. Bunları da göz atabilirsiniz. Kesinlikle hiçbir şekilde güneş geçirmez. Isı yalıtım, ses yalıtım, gürültü azaltma mevcuttur. Bunu da bu şekilde kapatalım. Diğer modellerimizi göz atalım. Yani dünya kadar modelimiz mevcut. Kataloğumuzdan bakabilirsiniz. Ona göre de çekim yaparız. Dilediğiniz desende e, beğenme, beğenmekte zorlandığınız farklı desenler varsa karşılaştırma da yaparız. E, Blackout serisinden Blackout Krem serisi mevcut. Bu serimiz yüzde yüz güneş geçirmeyen bir seridir. Hiçbir şekilde güneş ışığını geçirmez. Gördüğünüz gibi. Şöyle daha da yakınlaştıralım. Kumaş yapısı birazcık kalındır. Blackout krem etiketleri şu şekilde yavaş yavaş göstereyim. Renk e, konusunda karar vermenizde yardımcı olur. Ve en son olarak siyah modelimiz mevcut. Gelelim tüllerimize. Tüllerimiz de bu şekilde e, bambu tül olarak geçiyor. R yirmi şey R on sekiz, R on dört modelimiz. Beyazla kahverengi tonları arasında bir ton. R yirmi dört, R yirmi sekiz, R on bir. Şantık tül. Üzerine çizgilerin bulunan e, normal tüle kıyasla birazcık daha çizgileri bulunan desen motifi vardır. Burada da kremi mevcut. Krem tonu. Beyazla krem böyle hafif yana getirdiğinizde anlaşılıyor zaten. Çok gözle zor ayır, ayırt edilen bir model. Düz tülde diğerinin çizgisiz modeli. Üzerine hiçbir şekilde çizgi bulunmayan düz tül modelimiz. Bir de bunun krem versiyonu var. Onu da gösterelim. Düz tül krem. Şimdi bunların da ışık testini yapalım. Tabii ki tül olduğu için direkt doğrudan birazcık geçirecektir. Gördüğünüz gibi. Alt modellerimiz biraz daha az e, geçiriyor. Bu şekilde bir görüntüsü var. Tercih edebilirsiniz. <clears throat> Şimdi Blackout'la tülü genel olarak kullanıyorlar. Şimdi üst tarafta düz tül modelimiz tercih, şey, düz, düz seriden beyaz tercih edilmiş. Alt tarafta da e, düz tül, e, pardon şantuk tül tercih edilmiş. Üzerinde çizgiler var gördüğünüz gibi. Çiftli sistemin olayı şu şekilde. İki farklı beğenmiş olduğunuz deseni tek bir mekanizmada e, yapıyoruz. Şimdi ön, normalde insanlar bu şekilde tercih ediyor. Üst tarafa blackout yüzde yüz güneş geçirmeyen seriden, alt tarafı da herhangi bir tül serisinden tercih ediyorlar. Bu şekilde gündüzleri tülü çekiyorlar. Akşam da e, blackout'u içerisi görünmesin diye çekiyorlar. Veya gündüzleri ışığınızı ona göre ayarlayabilirsiniz. Çiftli sistem istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Bu model de çok tercih ediliyor. Hiçbir şekilde ürünlerimiz kıvırışma, kıvrılma yapmaz gördüğünüz gibi. Şöyle desenin üzerinde istediğiniz gibi oynama yapabilirsiniz. Desen de hiçbir şekilde olmaz. Çünkü yüzde yüz kumaş ve polyester iplikten. Ee, bunların da tanıtımını yaptık.
Şimdi bunun maliyeti şu şekilde oluyor. İlk seçmiş olduğunuz desenin fiyatıyla bunun fiyatı, alt tarafta seçmiş olduğunuz tülün fiyatıyla ikisinin toplanıp e, iki perde fiyatı ediyor. Yani bilginiz olsun. Burada mesela örnek veriyorum, blackout tercih ettiniz veya düz seri tercih ettiniz, baz alalım. Baz alalım. Düz serinin metrekaresi üç yüz T L ve ölçünüz bir metrekare diyelim. üç yüz T L burası. Ee, burada da tül serisi tercih ettiniz. Ve istediğiniz herhangi bir desen de olabilir. Fark etmiyor. Ee, seçmiş olduğunuz iki deseni birleştiriyoruz. Bunun metrekaresi üç yüz. Bunun metrekaresi de üç yüz elli ediyor size altı yüz elli T L. Bir pencere için iki perde fiyatı ödemiş oluyorsunuz. Bunun sistemi bu şekilde. Genelde en çok tercih edilen. Ee, Jacquard modelimiz var sekiz bin beş. Bu da bu serimiz de çok tercih ediliyor. Etiketlerinin kısmını göstereyim. Ee, üzerinde işlemelerin bulunduğu. Jacquard serisinin hepsinin üzerinde işlemeler mevcut. Bunların hepsinin metrekaresi üç yüz elli T L'den başlıyor. Üzerinde gördüğünüz gibi, e, motif ve işlemeler mevcut. yüzde elli ışık geçirmeme gibi bir özelliği mevcuttur. Bunu da kenara ayıralım. Bir diğer serimiz Dim Out serisi. Blackout almaya <clears throat> gücü yetmeyen, e, müşterilerimiz genel olarak orta düzeydeki bütçeye göre bunu tercih ediyorlar. <coughs> Bunun da kumaş yapısı gerçekten çok kaliteli. Dim Out serisi. Bu da yüzde yetmiş güneş ışığı geçiriyor. Şu şekilde göstereyim. Ufak ufak belli oluyor zaten. Ee, çok az bir şekilde ışık geçiriyor. Yani, e, blackout almak istemeyip yüksek bütçe harcamak istemeyen müşterilerimiz bunları tercih ediyor genel olarak. Yani bunu da alabilirsiniz. Sadece bunun üzerinde hafif hafif işlemeler mevcut gördüğünüz gibi. Kumaş yapısı da bu şekilde. Yine blackout, blackout'ta olduğu gibi onun da kumaş yapısı birazcık kalın. Bilginiz olsun. Şöyle yan yana kıyaslayalım isterseniz. Yani neredeyse aynı sayılır. Bir diğer serimiz düz seri, en çok satan modelimiz. Ee, üç yüz T L'den başlıyor metrekaresi. Işık testini de şu şekilde göstereyim sizlere. Hemen desenlerin etiketlerini gösterelim. Ee, karar vermeniz konusunda daha yardımcı olacaktır sizlere. Beyaz, düz beyaz, üç yüz krem, yedi yüz yirmi altı krem, altmış dokuz bej, otuz yetmiş yedi açık gri. Şu şekilde griler birazcık daha belli olması açısından şöyle yukarıdan gösterelim. Ara gri. İkisinin arasında pek bir fark yok. Birazcık solukluk ve birazcık parlaklık var. İp yapısı neredeyse, e, bir ton fark ediyor. üç yüz kırk iki antrasit, üç yüz yirmi iki koyu antrasit, beş yüz on dokuz bronz, sekiz yüz sekiz kahve, siyah, pudra, fıstık yeşil. Şöyle elimle açmam lazım. Öbür türlü kayıyor. Evet. otuz yetmiş, e, üç yüz yedi fıstık yeşil, iki yüz altmış bir mavi, turuncu, kırmızı. Işık, e, altındaki görüntülerini sizlere göstereyim. Loş ışık sağlama özelliği mevcut. Yandan baktığımızda kumaşın yapısını birazcık daha da net olarak algılamış olursunuz. Artık kamerada ne kadar gözükür orasını bilemeyiz. Bu şekilde bir yapısı mevcut.